Karlar içinde ateşi yakmışsın Selim.
Hoş geldiniz efendim Nuri Bey, Sayın Amigom.
Helal olsun.
Evet, iki bin yirmi üç yılının ilk kampını, evet, Bolu Aladağlar, Seben Kıbrıscık arasındayız dostlar.
Süper.
Muhteşem de bir manzara var. Evet, sekiz Ocak iki bin yirmi üç Pazar günündeyiz. Aladağlar'da Amigo abimizle beraberiz. Kampımızı kurmaya başladık. Akşama hazırlık var.
Kuzu dönmeye başlar az sonra Selim.
Abi muhteşem bir manzara bu. Harika bir yerdeyiz. Doğanın, tabiatın kalbi kıymetli dostlar buralarda. Evet. Ateşimiz güzel olsun. Gecemiz de güzel olsun.
Evet, bayağı uğraştırmışa benziyor.
Evet, biraz karlar içinde odunlar ıslak olunca alt tarafları da beslemek gerekiyor.
Karlar içinde ıslak odunlarla ateş yakmak kolay değil.
Ama bir tuttuğu zaman artık sabaha kadar bu.
Herkes de bunu beceremez.
Evet. Sabaha kadar gidecek.
Büyük bir kabiliyet. Helal olsun ve selam.